Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, Cübbesiz Mahmut olarak genelde cübbelilerle uğraştığımı biliyorsunuz. Neden cübbelilerle alıp veremediğimiz var? Çünkü cübbeliler dinden para kazanıyor, makam mevki kazanıyor ya da kaybetmek istemiyor. Ee, bunun gibi daha birçok sebepten dolayı şeyhlerini ön plana çıkarmak, onlardan himmet istemek, e, şefaat inancı, e, işte sadaka ömrü uzatır diye insanlardan para toplamaları vesaire. Ve bu cübbelilerin hepsi kendi cemaatini, kendi tarikatını en iyi tarikat olarak, en iyi cemaat olarak kabul ediyor. seksen çeşit cübbeli var. Ama hepsi farklı farklı tarikatlara bağlılar ve bir tarikat öteki tarikatı ciddi manada tekfir ediyor. Bir de beyni cübbeliler var. Adama baktığın zaman cübbelilerle aynı şeyi savunuyor, cübbe yok. Hadisleri savunuyor, kafada takke yok. Ne dantel takke var, ne fes var, ne sarık var. Ama hadisleri savunuyor. En tuhafı da bunlar. Hadis diye kendisini parçalayan, kendisini öldüren tiplere bakıyorsun. Hadis! Öyle hadisçi yüzlerce hadisi şekil olarak kabul etmiyor. Kalbini bilemiyor. Ama şekil olarak hadislerde yazılanlar adamlarda yok. Ne olacak? Bunları da öyle kabul edeceğiz. Bir de anonim sözler var. Bu anonim sözler çok hoştur. Bir Allah dostu dedi ki, bilin atıyor. Sıkı durun. Hatta bir Allah dostu buyurmuş ki dediği zaman hemen eldivenlerinizi giyin, kaleye geçin. Güzel bir şut geliyor demektir. Bunun için neyi savunacaklarını da bilmeyen bu tipler savunurken kullandıkları cümleler birbirine paralel. Şimdi bunlardan birisi bir tane beyni cübbeli. Ara sıra bunlara e, videoda yapıyoruz. Allah alem nurcu, bunlar nur tayfasından. Onlar seviyorlar bu tür şeyleri. Daha düne kadar Samanyolu'nda Allah'ın Resulüne yolda kalmış kamyona bir omuz at diyenler, daha neler neler vardı düşünün. Şimdi onların hepsini insanlar unuttu. Onları unuttular ama onları televizyonlarda hazırlayan bu insanların bugünkü sohbetlerini halen baş tacı ediyorlar. Seviyorlar, hayranlıkla seyrediyorlar ama düşünmüyor. Şimdi düşünmenizi tetiklemek için verdiğim videolar yarın hayatınızda bir şeyleri düşünmenize vesile olmuyorsa bu kadar emek boşa gidiyor.
Ama bu gayret ve çabamız, bu verdiğimiz emekler sosyal hayatınızda, gündelik hayatınızın içinde, ticari, siyasi ya da ailevi hiç fark etmez, düşünmenize faydası olması lazım. Düşünmek sadece bir konuda olmaz. Her konuda aklınızı kullanmanız lazım. Şimdi bakın, yine bir anonim bir Allah dostu dedi ki türünde bir tane sohbet dinliyoruz hep beraber.
Allah Teala'nın muhatabı kim? İnsan. Kur'an'ın muhatabı kim? İnsan. Nasıl yaşanacak bu şey? Şu anda kıyametin kopmayışının sebebi ne biliyor musunuz?
Buyurun buradan yakın. Şimdi soru şu. Kıyametin kopmayışının sebebi ne biliyor musunuz? Ben televizyon programı yapıyorum da benim moderatörüm beni terletiyor. Hakikaten sıkıştırıyor, soru soruyor ya da katılmıyorum diyor. Ben öyle düşünmüyorum diyor. Aslında böyle bir moderatör bulmak lazım. Adam ne güzel karşısındakine okeyleyen, onaylayan, o ne güzel. Hayır, doğrusu bizimkisi arkadaşlar. Bu doğru değil, doğrusu bizimkisi. Adam sorsun, katılmıyorum desin, itiraz etsin. Biz kendimizi düzeltiriz, toplarız varsa bir yanlış. Ya da bilgimizde ısrar ediyorsak delil getiririz, ispat getiririz. Şimdi kendisi soruyor, kendisi cevaplıyor. Kıyametin kopmayışının sebebi neymiş? Dinliyoruz.
İnsan bir kişi Allah, Allah dediği müddetçe kıyamet kopmayacak.
Saçmalığı gördünüz mü? Eğer bir kişi Allah diyorsa kıyamet kopmayacakmış. Peki böyle bir şey olma ihtimali var mı? Güneş bunun söylediğinden daha önce soğur. Bakın şu anda her gün güneş ısı kaybediyor, biliyor musunuz? Çünkü yanan tükenir. Eğer bir şey yanıyorsa tükenir. Güneş de yanıyor. Yandığına göre mecburen yavaş yavaş soğuyor. Isı kaybediyor. Çünkü yanan tükenir. Bu aklın gereği. Bu da nedir? Matematiksel olarak kıyamet kaçınılmaz. Çünkü güneş soğuyacak. Yandıkça bitiyor. Bitmeyen bir yakıt olamaz. O zaman bu adamın attığı palavra güneşin soğumasına daha mantıklı bakmamızı sağlıyor. Dünyada bir insanın, Allah demeyecek bir insanın kalma ihtimali ne? Diğer dinlerde de Allah deniyor. Sadece biz Allah demiyoruz.
Ne olacak? Yani kıyamet kopmayacak öyle mi? Matematiksel olarak. Ama bir iddiası var. Ne kadar saçma da olsa iddiayı duyuyorsunuz. Yeryüzünde bir tek Allah diyen varsa kıyamet kopmazmış. İddiaya bak. Bu iddiayı söyleyenlerin diğer taraftan da kıyamet alametleri olarak söyledikleri neyi biliyor musunuz? Mehdi gelecek, Mesih gelecek, Deccal'ı öldürecekler, Yecüc Mecüc yeryüzünü gezecek, İslam bütün dünyaya hakim olacak. Bu da kıyamet alameti. Şimdi bu uyduruk kıyamet alametlerindeki çelişkiler ya da sıkıntılar bitmek bilmez. İşte yüksek binalar, çok yüksek binalar yapılacak. Erkek erkeğe ilişki, zina zirve yapacak, ayyuka çıkacak. Ondan sonra Mehdi Mesih gelecek. Sırayı karıştırmayın. Böyle bir inanış. O da zirve yapacak, sonra onu gelip yıkacaklar, İslam zirve yapacak. İşte dünya tek din üzerine, İslam üzerine inşa edilecek. Hazreti İsa Muhammed'e ümmet olacak. Şam'da beyaz bir minareye inecek. Onun için Beyaz Saray falan yapılıyor. Şimdi dediğine göre kıyamet ne zaman kopacak sorusuna kendisinin verdiği cevap neymiş? Yeryüzünde bir tane Allah diyen varsa kıyamet kopmayacak. Tamam. O zaman peki ne zaman kıyamet kopacak?
Hatta çok acayip bir alim bir kitabında zikretmişti. İlk,
Çok acayip bir alim. Yani tabii böyle şey dil sürçmelerine takılmamak lazım. Kusura bakmayın. Ben de biraz yüzünüze gülücük gelsin istiyorum yani. Alim çok acayipmiş. Çok acayip bir alim aslında tabii ki alim çok acayip değil. Alimin kitabı çok acayip olması lazım. Neticede bir şey çok acayip. Alimin çok acayip olmasını biz dil sürçmesi olarak kabul edelim. Ama eser çok acayip. Peki bir çok acayip eser ne diyormuş?
ilk duyduğumda seksen yedi senesiydi. Bugün gibi hatırlarım.
seksen yedi senesinde okumuş, bugün gibi hatırlıyor. Ölene kadar da unutamaz. Neden? Çünkü bu kadar saçma. Şimdi hakikaten iyi bir saçmalığı duyduğunuz zaman ölene kadar unutamazsınız. Çünkü cümle normal değil. Normal bir cümle unutulur. Ama absürt bir cümle unutulmaz. Mesela birisi size gelse yemin ederek ben bir adam gördüm sekiz tane gözü var dese siz onu artık unutamazsınız. sekiz tane gözü olan bir adam varmış. Duydunuz. Niye unutamıyorsunuz? Çünkü duyduğunuz şey çok farklı. O kadar farklı ki unutulacak bir şey değil. Şimdi seksen yedi yılında duyduğunu iki bin yirmi iki yılında bizimle paylaşıyor. Çok acayip bir alimin çok acayip bir eserinde ne diyormuş?
Kasım ayıydı.
Ya e, arkadaşlar demin söylediklerimi geri alıyorum, kusura bakmayın. E, Kasım ayıymış. Yani şimdi gününü ve saatini verecek. on yedi Kasım saat on dört kırk beş gibi devam edecek. Ya da biliyor söylemiyor olabilir.
Ondan önce niye duymadın diyeceksin. Nasıl yapabilirsin?
Ondan önce niye duymadın? E zaten kırk sene önce duymuşsun. Yaşın elli. Ondan önce ne zaman duyacaksın? seksen yedi yılında duymuş, daha önce duymadığına üzülüyor. seksen yedi yılında kaç yaşındaydın? on üç mü on beş mi? Bu insanlar hakikaten ilginç ya. Daha erken duymadığı için üzülüyor. Ee, seksen yedi, doksan yedi, iki bin yedi, iki bin on yedi, iki bin yirmi iki, beş. otuz beş yıl önce duymuş. otuz beş yıl önce duymuş, daha erken niye duymadım diye özür dileyecek neredeyse. Evet, hazır mısınız? Şimdi bu kadar özel bir bilgi.
Bir alim dedi ki, biliyor musunuz dedi, peygamberler ne zaman ahirete göçer?
Evet, yine kendisi sorup kendisi cevaplıyor. Biliyor musunuz peygamberler ahirete ne zaman göçer? Biliyoruz. Düşmanları onları öldürdüğü zaman ahirete göçerler. Vadeleri yettiği zaman, alacak nefesleri bittiği zaman ahirete göçer. Katledildikleri zaman ya da e, hastalandıkları zaman, vefat ettikleri zaman ahirete göçerler. Fakat bu öyle demiyor. Sosyolojik bir sebep yerine oturmadan Rasuller ölmezmiş. Neymiş bu sebep?
Allah Teala'nın müsaadesiyle irşad edebilecekleri bir kişi bile kalmayınca ahirete göçerler. Bir
Bakın, tebliğ yapacak bir kişi bile kalmayınca ahirete göçerlermiş. Nasıl bir mantık? Şöyle biraz geriye alayım da bu cümleyi tekrar dinleyin. Bakın nasıl olsa video kısa.
müsaadesiyle irşad edebilecekleri bir kişi bile kalmayınca ahirete göçerler.
Ya.
Bir kişi varsa bekler o peygamber.
Duydunuz mu? Bir kişi bile varsa peygamber onu beklermiş. Şimdi bu Resul Muhammed'in aşığı bunlar. Şimdi Resul Muhammed altmış üç yaşında vefat ettiğinde artık irşat edecek bir kişi bile kalmamış. İnanış bu. Söylediğine göre bu. Evet, zaten bitmiş. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Adamlar buna inanıyorlar. Rasuller irşat edecek bir kişi bile kalmayınca vefat ederlermiş. Nasıl bir bakış açısı, nasıl bir fantazi, nasıl üretiyorlar, nasıl üretiyorlar, nasıl üretiyorlar?
Bu insanların din için yaptıkları bu e, iddialar, kendi dinleri için söyledikleri bu keskin sözler, kesin kanaatler ama hayatlarında olmayan Kur'an. Farkında mısınız? Adamların hayatında Kur'an yok. Ayetler yok. Sureler yok. Varsa acayip alimlerin acayip kitapları var. Ve oradan çıkarttıkları acayip neticeler var. Biz de sizlerle birlikte bunları seyredip acayip acayip bakıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Peki ne söylememiz lazım? Zuhruf beş. Onlar inkarda ısrar ediyorlar diye biz onları Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Vazgeçmeyelim dostlar. Elimizden geldiği kadar çevremizdeki insanlara, bu insanların çevresindeki insanlara anlatmaya çalışalım. Söylemeye çalışalım. Kıyametin ne zaman kopacağı belli değil. Ayetler ansızın diyor. Ansızın diyen ayetlere bunlar takvimler yazıyorlar. Saatler yazıyorlar, günler yazıyorlar. Acayip acayip şeyleri üretiyorlar, koyuyorlar. Müthiş bir hayal dünyasında yaşıyorlar. Ve maalesef Kur'ansız bir hayat yaşıyorlar. Onun yerine, Kur'an yerine koydukları Risale-i Nurlar, İmam Rabbaniler, Mektupatlar, Geylaniler, Gavslar, Gazaliler. Kur'an hariç her şey ellerinde var. Sadece Kur'an'a dokunamıyorlar. Ve maalesef bu insanların bu anlattıklarına inanan gençler, yeni nesil deist ya da ateist oluyor. Lütfen arkadaşlar, aktif iyi olalım, aktif iyi. Çevremizdeki insanlara anlatalım, tebliğ edelim, söyleyelim, ayetleri gösterelim. Çevremizdeki din adamlarına ayetleri soralım. Bu ayet niye böyle, bu ayet niye böyle diye onları soralım arkadaşlar. Lütfen, lütfen. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle. Selamlar.